Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu patlıcan içini demiş. Üstünden biz şey yapıyoruz. Maydanozlu ve biraz labne var. Onu karıştırıp böyle çeviriyoruz. Güzelce sushi gibi olur. Bir bakayım. Of of. Tam bir lokum gibi ya. Öf. Bakayım bunu, bakayım ya. Lokum gibi. Şimdi buradan da aynı şekilde bir domates ve şuradan da bir ekleyeceğiz güzelce. Güzelce ekleyeceğiz, süreceğiz. Ve bir domates içinde de sushi gibi şöyle. Ah ah ah. Bu yemekler yiyilmez mi be arkadaşlar ya? Ay ay ay. Ustanın ellerine sağlık, ustanın ellerine sağlık. Böyle güzelce seriyorlar işte.
Sen adını bilebilir misin? <laughs> Bunu.